Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz, çok sevdiğimiz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem görüntülerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.